Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere YouTube kanalım hakkında bilgi vermek istiyorum. Bilişim sektöründe uzun yıllar çalışan birisi olarak sizlerle bilgi ve deneyimlerimi bu kanal aracılığıyla paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, en fazla içeriğim Microsoft Excel hakkında. Şirketlerde sıkça kullanılan ve kurumsal alanda bilgi üretmek, rapor üretmek için, hesaplama yapmak için kullandığımız Excel hakkında 1000'den fazla videom var. Temel veri, ileri eğitim setleri, teknikler, ipuçları, veri analizleri, raporlama, yeni konular, yeni sürümler, makrolar, VBA programlama, Excel'de gerçekten işinize yarayacak videolar bulabileceksiniz. Yararlanmak için en temel şey Excel'deki grubundaki oynatma listesine arkadaşlar bakmanız. Burada her bir konuya ayrılmış yüzlerce ve toplamda 1000'den fazla videoyu göreceksiniz. Arkadaşlar, diğer ikinci bir konum proje yönetiminin temelleri ve Microsoft Project'in kullanımı hakkında, onunla ilgili videolarımı da takip edebilirsiniz. Diğer bir konumda ISO 27000 bilgi güvenliği yönetim sistemi konusunda temel yine sizlerle videolarımı paylaşıyorum arkadaşlar. Onun dışında da Microsoft Access'in kullanımı, SQL Server'ın kullanımı, yazılım geliştirme gibi konularda da bir miktar videomu göreceksiniz yine oynatma listelerinden arkadaşlar. Son olarak online eğitimlerle ilgili web sitemi de tanıtmak isterim. ExcelAkademi.com sitemde online eğitimler vermekteyim. Bunlardan bir tanesi kurumsal Excel yetenekleri, diğeri de proje yönetimi konusunda arkadaşlar. Son olarak bilgi paylaştıkça çoğalır diyelim ve sormak istediğiniz bir konu olursa da bana elektronik posta atabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.